Arkadaşlar merhabalar. Tarih sorularına bakalım. Birinci sorudan başlayalım. Yukarıda bir bilgi verilmiş insanın geçmişinin araştırılmasıyla alakalı. Bu bilgilere dayanarak eski bir yerleşim merkezinde saban demirleri ve orakların bulunmasıyla ilgili olarak hangi çıkarımlar yapılabilir? Şimdi burada anahtar kelimelerimiz saban demirleri ve oraklar. Saban demiri ve orak varsa tarımsal faaliyet var mıdır? Kesinlikle vardır. Saban demiri ve orak bulunmuşsa bir yerleşim yerinde orada yerleşik hayat zaten vardır. Çünkü yerleşik hayat olmadan tarım yapılamaz. Tarımdan çok ticarete önem verilmiştir. Burada bununla alakalı bilgiye ulaşabilir miyiz? Ulaşamayız. Dolayısıyla birinci sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. İkinci soruya bakalım. Bu uygulamanın aşağıdakilerden hangisi üzerinde etkili olduğu savunulamaz. Şimdi Türkiye Selçuklu döneminde ikta sahipleri diye başlayan bir paragrafımız var. Ki biz ikta sisteminin Osmanlı'daki tımarla e, birebir benzer olduğunu biliyoruz. Yani devlet kendine ait toprakları kişilere kiraladığını biliyoruz. Devlete ait topraklara zaten miri araziler diyoruz. Bu topraklar kişilere kiralanıyordu. Bu sisteme de ikta sistemi ya da Osmanlı'da tımar sistemi diyorduk. Bu uygulama aşağıdakilerden hangisi üzerinde etkili olduğu savunulamaz. Bakalım, özel mülkiyetin yaygınlaşması. Özel mülkiyet yaygınlaşamaz çünkü devlet bu toprakları kişilere tamamen vermiyor. Sadece belli dönem için kiralıyor. B şıkkında hazine harcamaları azalır mı? Evet azalır. Çünkü ikta sistemiyle birlikte burada ikta topraklarını alan kişiler e, buradaki askerlerin ihtiyaçlarını karşıladığı için bu askerler için hazineden ek bir para çıkmaz. Otorite artar mı? Evet artar. Çünkü ikta ya da tımar sisteminin uyguladığı bölge, uygulandığı bölgelerde aynı zamanda oranın güvenliğini bu e, ikta sistemiyle e, geçimini sağlayan kişiler ya da askerler sağlar. Ülkede huzur, asayişin sağlanması, e, bu da var. Boş araziler değerlendirilir, bu da var. O zaman ikinci sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Özel mülkiyet yaygınlaştırılamaz. Üçüncü soruya bakalım. Yukarıda bir bilgi verilmiş. Bu bilgiye dayanarak Metternich sistemi ile ilgili hangisinin amaçlandığı savunulabilir? bin sekiz yüz on beş Viyana Kongresi'nde milliyetçilik, eşitlik, özgürlük akımlarını önleyebilmek için krallar bir araya gelip birbirleriyle yardımlaşma adına bir sistem oluşturmuşlar ki bu sisteme de Metternich sistemi diyoruz. Biliyorsunuz bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali ile birlikte ortaya çıkan bazı fikirler vardı. Milliyetçilik, eşitlik, özgürlük gibi. Milliyetçilik zaten bağımsızlık demek ve tüm Avrupa'ya yayılmıştı bu fikir. Osmanlı Devleti gibi, Avusturya Macaristan gibi birçok çok uluslu devlet de bundan etkilenmişti. Bu yüzden de Metternich sisteminin temeline baktığımızda e, milliyetçilik ayaklanmalarının önüne geçebilmek ve mevcut devletleri ya da imparatorlukları korumak için yapılmış bir sistemdir. Dolayısıyla hangisinin amaçlandığı ya da Metternich sistemiyle hangisinin amaçlandığı savunulabilir? Monarşik yönetimlerin korunması.
Yani mevcut olan Avusturya Macaristan gibi ya da Avrupa'nın buna benzer diğer devletleri, imparatorlukları gibi imparatorluklar Metternich sistemiyle birlikte bu ayaklanmaların önüne geçmek istemiştir. Dolayısıyla üçüncü sorumuzun doğru cevabı monarşik yönetimlerin, krallıkların korunmasıdır. Bakalım dördüncü soruya. Kütahya Eskişehir Savaşları yenilgilerinden sonra bazı muhalif kişilerin söylemlerinden ve eylemlerinden bahsedilmiş. Bu bilgiler hangisinin göstergesi olabilir diyor. Biz biliyoruz ki Kurtuluş Savaşı'nda Batı cephesinde İnönü Savaşları ile birlikte arka arkaya gelen galibiyetlerin ardından yakalanan olumlu hava Kütahya Eskişehir yenilgileriyle birlikte olumsuz bir havaya dönüşmüş. Çünkü bu dönemdeki yenilgiler başkenti Kayseri'ye taşıyalım, düzenli orduyu kaldırıp yerine Kuvayi Milliye'yi getirelim gibi söylemleri de beraberinde getirmişti. Ancak Sakarya Savaşı'nın galip olunmasıyla birlikte bu olumsuz hava yeniden dağıtılmıştı. Tekrar soruya döndüğümüzde bu bilgiler hangisinin göstergesi olabilir? Bu bilgiler İnönü Savaşı'nın getirdiği olumlu havanın Kütahya Eskişehir Savaşları ile birlikte dağıldığının göstergesidir. Dördüncü sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Gelelim beşinci soruya. Atatürk'ün bu sözlerinin aşağıdaki ilkelerden hangisiyle ilgili görüşleri içerdiği savunulabilir? Ben Atatürk ilkelerini anlatırken sizlere bildiğiniz üzere bazı anahtar kelimeler vermiştim. Şimdi bakalım bu anahtar kelimelerden var mı? Efendiler, çağdaşlık yolunda başarı yenilenmeye bağlıdır. Sosyal hayatta, iktisadi hayatta, ilim ve fen alanında başarılı olmak için tek olgunlaşma, yükselme yolu budur. Hayat ve dirliğe hükmeden emirlerin zaman ile değişme, olgunlaşma, yenilenmesi zorunlu demiştir. Baktığımız zaman bu öncülde genelde kendini yenilememiz gerektiği, sürekli çağdaşlaşmamız gerektiği, çağa ayak uydurmamızla alakalı bilgiler verilmiş. Dolayısıyla burada çağdaşlık, yenilenme, çağa ayak uydurma, e, olgunlaşma gibi kelimeler aslında inkılapçılık ilkesinin anahtar kelimesidir. Dolayısıyla da beşinci sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır.
Altıncı soru olan coğrafya sorusuyla devam ediyoruz. Bu hareketin gelecekte de devam edeceği düşünülürse Akdeniz havzasında aşağıdaki değişimlerden hangisinin görülmesi beklenmez? Bu hareket dediği levhaların hareketinden bahsetmekte. Magmanın e, konveks, magmada meydana gelen konveksiyonel hareketler sonucunda levhalar birbirlerine yaklaşmakta ve uzaklaşmaktalar. Avrasya levhası ile Afrika birbirine yaklaşıyor Akdeniz havzasında. E şıkkına baktığınızda taş kömür yataklarının oluşması birinci zamana ait bir olaydır ve burada herhangi bir levha sınırında olmak ve olmamakla alakalı değildir. Tamamen jeolojik zamanlarla alakalıdır. Bunun biri, ikisi, üçü olması hiçbir şey değiştirmez.
Ö S Y M'nin sevdiği tarzlardan bir soru olan yedinci soruda önce güzel bir öncül vermiş. Doğu Anadolu bölgesinde kış sporları alanında yeni bir tesis kuran girişimci bir süre sonra otel müşterilerinden kayak pistinin gevşek olduğu ve kar kalınlığının yetersiz olduğu yönünde şikayetler almaya başlamış. Bu durumu araştırdığında kayak pistinin öğleden sonra güneşe maruz kaldığını, kar örtüsünün bu nedenle gevşek olduğunu anlamış. Öğleden sonra güneşe maruz kalmak, güneşe bakmak yani bakıyla alakalı bir ifadedir. Bu da B şıkkında e, karşımıza gelmiş. Cevabımız B şıkkı olacak. Böyle bir şirket için başka konular için de fayda sağlaması açısından şirketler kurulduğunda çevresel etki değerlendirme raporu olan ÇED raporunun alınması ve önceden olabilecek bütün doğal ve beşeri faktörlerin incelenip sunulması gerekmektedir. Göçe en fazla on beş altmış dört yaş grubundakilerin katılması Türkiye'deki göçler üzerinde aşağıdakilerden hangisinin daha belirleyici olduğunu göstermektedir diye sekizinci sorumuzda bir pasta grafik verilerek e, sorulmuş. Burada on beş altmış dört yaş grubunun göçe en fazla maruz kalması on beş altmış dört yaş grubunun çalışan nüfus olduğunu, yani çalışmakta olan aktif nüfus olduğunu bize bildirir. Dolayısıyla aktif nüfusun iş bulmak için göçe daha çok kendini zorladığını bilmekteyiz. Dolayısıyla C şıkkında iş imkanlarının varlığı bizim de cevabımız olacak. Sanayi devriminden sonra ekonomik faaliyetlerin hızla artması ve boyut değiştirmesi doğal çevreden doğal çevrede bozulmalara yol açmıştır. Aşağıdaki ekonomik faaliyetlerden hangisi diğerlerine göre doğal çevreye daha az zarar vermektedir diye dokuzuncu sorumuzda sormuş. Dolayısıyla hepsi zarar verir diyor ama bunlar içerisinde daha az zarar vereni aramamızı istiyor. Derin olmayan göl ve batakları kurutmak ki hep söylüyoruz, bataklıkların kurutulması ister tarım yapın, isterseniz boş bırakın, kesinlikle doğal ve olması gereken bir uygulama değildir, yanlıştır. Akarsu havzalarının büyük barajlar kurulması kesinlikle büyük bir hatadır. Engebeli arazilerde ulaşım için köprü ve tüneller zorunluluktur ama yine doğaya bir zarar verir. Yeraltı sularının tarımda sınırsız kullanılması kesinlikle hatadır. Bunun sonucunu İç Anadolu bölgesinde görüyoruz. Ama A şıkkında seraları ısıtılacak. Bunu da diyor termal sulardan yararlanarak ısıtalım. Termal sular alternatif enerji kaynağı olan jeotermal sulardır. Dolayısıyla bu yapılabilecek en olumlu uygulamadır. Cevabımız A olacak.
Harita gördüğümüzde, özellikle bilmediğimiz yeri gördüğümüzde korktuğumuzu biliyorum ama soruya haritaya bakmadan ön yargısız girmenizi ve başlamanızı öneriyorum her zaman. Çok kolay bir soru sormuş. Bunu isterse Türkiye'de de sorabilirdi. Aynı sonuca ulaşırsınız. Sadece şunu biliniz. En ucuz ulaşım aracı deniz yoludur. Sonrasında demir yoludur. Sonrasında karayoludur. Sonrasında hava yoludur. Yani bu ister İsviçre Hamburg arası olsun, ister Trabzon Erzurum arası olsun hiçbir şekilde fark etmez. Burada bizden yaklaşık aynı uzunluktaki bu güzergahlar taşıma maliyeti en yüksek olandan en düşük olana, yani karayolundan deniz yoluna doğru. Öyleyse iki numara karayolu bizim başlangıç noktamız iki olacak. Sonra demir yolu üç numarayla devam edeceğiz. Sonrası deniz yolu. Yani şıklarda iki, üç ve bir sıralamasını arayacağız. Bu da D şıkkında var. Doğru cevabımız D şıkkı olacak.
Merhaba arkadaşlar, ilk sorumuzdan başlayalım. Ee, öncüllü bir soru. Ee, hangi öncülün hangi felsefi disipline e, anlattığını, felsefi disiplini bize verdiğini soruyor arkadaşlar. Birinci e, öncüle baktığımız zaman insan eylemlerini özgürce gerçekleştirmez. İnsan eylemlerini ele alan felsefe ahlak felsefesidir biliyorsunuz ki. Yani etik olarak karşımıza çıkar. Birincisi etik olacak. E, varlık aldatıcı bir görüntüden ibarettir, yokluktur. Varlık, var olanlar, varlıkları ele aldığımız için varlık felsefesinden bahsediyor. Biz varlık felsefesini ne olarak ele alıyorduk? Ontoloji olarak ele alıyorduk. Ee, önemli olan diyalog yöntemiyle ruhta saklı bilgileri ortaya çıkarmaktır. Bilgiyi ortaya çıkarmak, bilgiden bahsettiği için arkadaşlar bilgi felsefesinden bahsediyor üçüncü öncülde. Yani biz ne olarak ele alıyoruz? Epistemoloji olarak ele alıyoruz. Yani cevabımız Ceyhan şıkkı olacak. İkinci sorumuzdayız arkadaşlar. Sokrates'in ruhun ölümünden sonra varlığını sürdüreceğine dair inancı çok güçlüdür. Ruhun ve gideceği yerin gerçek bedenin ise bir yanılsama olduğunu söyler. Ona göre ruh bedensel kokuşmuşluğuna rağmen sonsuz olarak yaşayacaktır. Bu parçada din felsefesinin ruhun ölümsüzlüğü, Tanrı'nın varlığı, evrenin yaratılışı problemlerinden hangileri üzerinde durulmuştur? Şimdi biliyorsunuz din felsefesinin dört tane ana problemi var arkadaşlar. Tanrı'nın varlığı problemi, evrenin yaratılışı problemi, vahyin imkanı problemi ve ruhun ölümsüzlüğü problemi. Ee, çok açık ve net bir şekilde parçada da zaten ruhun ölümsüzlüğünden bahsediyor. Ee, beden ve ruhu birbirinden ayırıyor. Yani tek konu olarak aldığı ruhun ölümsüzlüğü, Tanrı'nın varlığı ve evrenin yaratılışı problemini e, ele almadığı için cevabımız sadece yalnız bir, yani Adana olacak arkadaşlar.
Üçüncü sorumuzdayız arkadaşlar. Piron'un bu görüşünü aşağıdaki yargılardan hangisi destekler? Şimdi arkadaşlar biz öncelikle Piron'u nerede ele alıyorduk? Piron zaten septik bir filozoftur arkadaşlar. Septiklerde yani şüphecilerde ele alıyorduk. Zaten hatırlarsanız doğru bilginin mümkün olmadığını savunan şüpheciler e, içerisinde e, Piron'un düşüncesini biz savunduk. E, aslına bakarsanız burada Piron'u bildiğimiz zaman, size daha önce de söylemiştim. İsmi bildiğimiz zaman, kavramı bildiğimiz zaman aslında yapamayacağımız soru yok. E, Piron zaten şüpheciler içerisinde, doğru bilginin mümkün olmadığını düşünenler içerisinde. Doğal olarak cevabımız aslında belli. Ama e, yine parçaya baktığımız zaman e, yine bilginin hiçbir şekilde e, elde edilemeyeceğini ve bilgiyi aramaktan vazgeçmemiz gerektiğini savunuyor. Doğal olarak cevabımız zaten çok açık ve net bir şekilde Bursa olacak. Doğru bilgiye ulaşılamaz olama, e, olacak. Pardon. Ee, diğer şıklara baktığımız zaman hazza götüren eylemler insanı mutlu yapar. Zaten hazcı olamaz. Duyulara dayalı bilgiler doğrudur. Bilgiyi reddediyor zaten. Doğru bilgiyi duyular değil akıl sağlar. Dediğim gibi bilgiyi reddediyor. İşe yarayıp e, sorun çözen bilgiler doğrudur. Bu pragmatist bir, bir düşünce. Doğal olarak bu da değil. Cevabımız Bursa olacak arkadaşlar. Dördüncü sorumuzdayız arkadaşlar. Bu parça aşağıdaki yargıların hangisine dayanak yapılabilir? Bilimi anlamak için bilim diye ortaya konmuş eserleri ele alıp onları tarihsel gelişmeleri içinde anlamaya çalışmak gerekir. Bunun yolu da bilim eserlerini mantık açısından çözümlemektir. Böyle bir çözümleme bilimlerin dillerini incelemek ve yöntemlerini belirtmektir. Bilimle ilgili eserler günlük dille yazılmış metinlerle oluştuklarından çözümleme işlemini kolaylaştıracak bir tekniğe ihtiyaç vardır. Bu da söz konusu metinleri sembolik mantık diline çevirmekle sağlanır. Şimdi arkadaşlar bir kere bilim felsefesinden bahsediyoruz ve sembolik mantıktan, sembolik mantığın doğuşundan bahsediyoruz. Yani neden ortaya çıktığından bahsediyoruz. Sembolik mantık, hatırlarsanız arkadaşlar biz bilimi ikiye ayırmıştık. Ee, ürün olarak bilim ve etkinlik olarak bilim. Ürün olarak bilimciler e, biraz daha bilimin e, bilimsel faaliyet e, yani daha nesnel bir şekilde bilimsel faaliyet çerçevesinde orada, yani bilimsel faaliyetin kendisinin çerçevesi üzerine çıkması gerektiğini ve nesnel bir şekilde çıkması gerektiğini savunuyordu. Ama bilimi çözümlemenin yolunu da dilin çözümlemesi olarak görüyordu. Dilin çözümlemesi içinde, bunun içinde tabii ki bir ee, bu dilin çözümlemesi için bir e, belirsizlik, belirsizlikleri ortadan kaldırmak adına bir dil ortaya koymamız gerekiyor. Buna da biz sembolik mantık dili diyoruz arkadaşlar. O yüzden e, aslında ürün olarak bilimcilerden bahsettiği için bilimin bir zaten farkındaysanız bakın etkinlik ve ürün demiş burada.
E, o yüzden cevap zaten e, hani ikisi arasında kalsaydınız zaten bu ikisi arasında kalmanız gerekirdi. Ama cevap tabii ki Denizli olacak. Çünkü e, sembolik mantık ürün olarak bilimcilerin ortaya koyduğu ve yani daha doğrusu o dönemde ortaya çıkan bir görüş. Bu yüzden cevap Denizli olacak arkadaşlar. Son sorumuzdayız arkadaşlar. Bu parçadan sanatla ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Şimdi arkadaşlar parçaya baktığımız zaman e, Decameron adlı eserin nasıl ortaya çıktığından bahsediyor. E, ve buradan hareketle de sanatın hangi yönünü vurguladığını soruyor bize. Şimdi e, burada tek bir cümle aslında e, bütün cevabı verebilir. E, güzel bir yorum sorusu. E, diyor ki bize arkadaşlar, salgın boyunca tanık olduğu olaylardan etkilenen Baccio bin üç yüz kırk sekizde başlayıp bin üç yüz elli birde bitirdiği Decameron'da salgın günlerinin Floransa'sını ele alır. Yani yaşanılan olayları ele alıp bunlardan etkilenerek farklı öyküler oluşturduğunu ve bunu nasıl ortaya koyduğunu anlatıyor arkadaşlar. E, şıklara baktığımız zaman da e, şıklarda da tabii ki e, farkındaysanız Edirne şıkkında e, toplumsal olaylardan, toplumda yaşanılan olaylardan e, bağımsız olmadığını söylüyor sanatın. E, zaten parçada da bunu ele aldığı için cevabımız Edirne şıkkı olacak. Dikkat edin kendinize. Görüşürüz.
on altıncı soru olan bir din kültürü ve ahlak bilgisi sorusu olan sorumuzda Atabetül Hakayık ve e, Divan-ı Hikmet'ten bahsetmiş. Bilindiği üzere bunlar bir edebi eser, yani cevabımız A. Fakat e, başka sorularda size yardımcı olması hasebiyle tefsir, musiki, tezhip ve minyatür sanatlarının kelime manalarını da açıklamış olayım sizlere. Tefsir, Kur'an surelerini yorumlama, açıklama manasında. Musiki, ibadete çağırma ve yardımcı olmada yararlanılan ses veya melodi, yani müzik olarak da bilinmekteyiz. Tezhip sanatı ise Arapçada altınlama, süsleme denmekte, demektedir. E, minyatür sanatımız ışık, gölge ve oylum duygusu yansıtmayan küçük ve renkli resimlere verilen isimdir. Cevabımız A olacaktır. on yedinci sorumuzda da Ebu Hanife'nin eserinin hangi alanla ilgili olduğunu sormuş bizlere. Ebu Hanife'nin eseri olan Fikhul Ekber isimli eserinde İslam dininin inanç esaslarını ayet, hadis ve akıl, aklı kullanarak açıklaması kelam ilmi ile alakalı bir kitaptır diyebiliriz. Bir eserdir diyebiliriz.
on sekizinci sorumuzda da bir metin verilmiş. Metinde aşağıdakilerden hangisini engellemeye çabası vardır diye bizlere sormuş. İslam'ın birincil kaynaklarını doğru bir şekilde bilmeyenlerin ve araştırarak öğrenmeyenlerin bazı devlet liderlerinin Müslümanlar hakkında art niyetli söylemlerinin İslam'dan ve Müslümanlardan gerekçesiz şekilde korkulmasına neden olduğu söylenebilir. Bilgi eksikliği, yapılanların İslam dinine uygunluğuna bakılmaksızın İslam adına yapıldığı iddia edilen bütün davranışların sebebi olarak İslam'ı ve Müslümanları suçlama sonucunu ortaya çıkarmaktadır. Yani bu bir İslam nefreti, İslamofobi olarak bilinmektedir. Cevabımız B şıkkı. Yine diğer sorumuzda yaptığımız gibi size daha diğer farklı sorularda yararlan, e, faydası olsun diye sekülerizmi, ateizmi, agnostizmi ve materyalizmi de açıklayayım. Sekülerizm, ahiret ve diğer dini meselelerden ziyade dünya hayatına odaklanan bir inanç, bir akım. İslamofobi az önce de söyledik. İslam korkusu ve Müslümanlara duyulan nefret. Ateizm, tanrı tanımazlık, agnostizm, bilinemezcilik, yani ilahi veya doğaüstü varlıkların bilinemeyeceği inancıdır. Materyalizm, maddecilik olarak söyle, kelime manası söylenmekte. Hiçbir metafizik kavramı kabul etmeyen, her şeyin bir maddeden oluştuğunu savunan felsefi görüştür. on dokuzuncu sorumuzda verilen metinde Kur'an-ı Kerim'de adalet, iyilik ve doğruluk gibi güzel davranışlar sergilenmeleri insanlara öğütlenmiş. Bunun yanındaki yanında kul hakkı yemek, yalan söylemek ve büyükle, e, büyüklenmek gibi kötü davranışlardan uzak durulması gerektiği de dile getirilmiş. Bu nedenle insanın lehine ve aleyhine olan şeyleri bilmesi gerekir. Çünkü iyi işler yapan kendisi için yapar, kötülük yapanın da kötülüğü kendinedir. İslam'ın yaptığı tüm davranışlar dünyada ve ahirette karşılığını bulur. Bu hususta Kur'an-ı Kerim'de Zelzal suresinde ve miskale zerretin hayran yara ve miskale zerretin şerran yara olarak Arapçasını bildiğimiz kim zerre kadar iyilik yaparsa onu görür, kim de zerre kadar kötülük yaparsa onu görür ifadesi aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir diye sormuş bize. E şıkkına baktığınızda İslam inancına göre insan iyi ve güzel davranışlar yapmakla yükümlüdür. Buradan çıkarılabilecek en doğru sonuçtur. Son sorumuzda da Verilen parçanın asıl konusunun bize sorulduğunu görmekteyiz. Parçada yukarıya baktığımızda Allah Celle Celaluhu'nun insanı en güzel şekilde yarattığını bir ayette vurgulamış. Diğer bir ayette Resulüm sen yüzünü hanif olan dine olarak dine Allah'ın insanları hangi fıtrat üzere yaratmış ise ona çevir. Allah'ın yaratmasından değişme yoktur. İşte dosdoğru din budur. Fakat insanların çoğu bunu bilmezler. Yukarıda insanın nasıl yaratıldığını, yani C şıkkına baktığınızda insan doğasını aslında anlatmış ve dinin de insanın doğasıyla örtüştüğünü e, ve tabi olduğunu, doğal olduğunu bize ifade etmiş. Bu sorumuzda çıkarılabilecek asıl konu C şıkkında insan doğası ve dindir.